Ve burada köpüş var.
Kanka hiçbir şey toplamadan geri gitmesek mi?
Ses yapmayın. Var oğlum. Dur izle şimdi köpeği çağıracağım.
Bende de var.
Dur onu çok çok kritik bir anda atarsan köpek kör oluyor.
Köpeğe flash bombası atsam. Köpek kör zaten.
Tamam gel. Gel. Sıra olun. Gel. Eğil. Gel.
Sus sus.
Ananı sikeyim. Oy.
Ananı sikeyim. Kapıyı açın bu çocuğu.
Hadi gidelim. Haydi gidelim haydi. Ananı sikeyim!
Beyler canavar var önümüzde.
Ah! Samet kes.
Beyler hızlı koşuyor amına koyayım.
Can geliyor. Can aşağı düştü. Can aşağı düştü.
Hayır, bir- bir- aynı yere geri giriyorsun salak.
Eşyayı al yere bıraktın.
Doruk geliyor.
Lan kimse gelmiyor amına koyayım. Canavar yok. Geldi amına.
Aha! Fake! Fake! Fake!
Oo.
Doruk amına fakeledim.
Oy.
Lan oğlum ne yapıyorum?
Oy.
Ölmüyor.
Sana da öldürsene amına koyayım hadi.
Dur fakeliyorum. Tamam dur sakin ol.
<laughs> Hadi. Arkanda. Abi.
Oo! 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 Doruk, Doruk'a gönderme yapıyorum Doruk.
Ne oldu sikeyim? Çalıştır gemiyi.
Doruk! Doruk çalıştırıyorum gel.
Oğlum gemideyim gemideyim.
Doruk içeri girme. Doruk! Doruk öldün mü? Doruk! Ya yoktur burada ne? Yok.
Ben kim kol?
Ben yapma dur eşyaları satalım amına koyayım.
Basma basma sakın zile basma.
Lan bu maskeli adam.
Amına koyayım. Aa! Aa, bırak.
Arda yavaş Arda. Tamam sıkıntı yok.
Samet gel.
Hayır!
Bitiyor mu?
Doruk yetiyor oğlum, yetiyor.
Yapmış.
Tamam tamam kapıda bir tane civata bıraktım, onu al alıp geliyorum.
Ya
Bak. <laughs> Salak amına koyayım. Salak amına koyayım mal. Mal mısın oğlum? Hareket etme oğlum, hareket etme mal. Cem vuracak.
Ananı sikeyim, ne vurdu? Oğlum zenci menci yok.
Tam içeride değil, tıslama sesi zencinin sesi ama görmüyorsun, kapkaranlık ya da adam da siyah yani kam.
Hayır, zencinin değil o, yılanın o.
Zenci tıslıyor.
Ananı sikeyim!
Oh,
Bu ne? Lo ne oldu amına?
Ya. Amına koyayım aynı yere geldi bu.
Ananı s-
Ananın amı. Oh! Oh!
<laughs> Doruk! Doruk! Ne oluyor lan? Ananın ama.
Bu ses ne amına koyayım?
Doruk neredesin? Doruk Jester giriyor. Doruk! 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 Ananı sikeyim adam burada! Ben geliyor bu arada. Ananı sikeyim geldi. Beyler.
Ceyhun, get the fuck out of here.
Tek.
Aa, Poyraz'ın Poyraz'ın eşyaları buldum.
Doruk örümcek var.
Samet, Poyraz'ın eşyaları buldum. Envanterim full.
Oh! Oh! Beyler size çok çok kötü haberim var.
Kuzen kurtta.
Bir saniye. Oho, oho, oh, Doruk. Doruk. Beyler kafası yay olmuş ama ne? Bu ne?
Samet ne oluyor?
Doruk! Hayır!
Samet neredesin? Samet!
Ses ver, ses ver. Ses verin.
Ceyhun!
Ceyhun çok
Ha?
Beyler, Samet'in Samet'in acı, acı dolu çığlıklarını.
kısık ses. Doğru.
<laughs> Doruk!
Arda arkadaşlarsa ben çok çağrı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ya orospu çocuğu buraya geliyor beyler. Ananı sikeyim. Samet'in ölüsünü buldum.
Doruk.
Aaaa! Ananı sikeyim.
Bu ne amına?
Beni ananı sikeyim. Beyler. Kovalıyor beni orospu çocuğu.
<laughs> Aa kesti.
Ananı sikeyim. Anne.
Kesti amına.
Oğlum yok oldu amına koyayım.
Arda'dan atar. Bu ne oğlum?
Ananı sik.
Ya Poyraz'a kaldı amına koyayım. Arda'da kürek var. Arda vur şuna, Poyraz'ı kurtar. Orospu çocuğu.
Arda Poyraz'ı kurtar. Arda ölüyor ama. Evet Poyraz ölüyor. Kürekle vur Poyraz'a vur.
Lan buraya gel çabuk gel, sese gel ses. Vur.
Poyraz'a vur.
Oh. Lan Poyraz. <laughs> Gerizekalı.
Gerizekalı. Oo. Oğlum zenci.
Ananın amı ya.
Aa!
Doruk.
Orospu
Doruk. Doruk sesi gitti. Doruk.
Ha?
Dört tane kürek söylemiş.
Ne doğdu ananı sikeyim. Koş koş orospu çocuk koş. Aa ne vurdu bana? Orospu çocuğu yeter.
Öldü. Lan ölmüş. Ne yapıyorsun mal?
Işınlama ışınlama. Doruk beni ışınlama.
Doruk içeri girdi, içeri girdi. İçeri gir.
Aa!
<laughs> Geliyorum.
Ya kafanı. Aa! Nereye gidiyor ananı sikeyim?
Lan Doruk. <laughs>
Doruk. Tamam gel. bir, iki, üç gel.
üç iki bir.
Hadi bismillah.
Aa!
Ananı sikeyim, kaç kaç.
Tamam. Tamam yeter amına koyayım. Doruk!
Ananı sikeyim senin ha! Yeter artık! İnsanı delirmek
Doruk!
Lan kes şunu, kes şunu, öldür şunu. Buna üç iki bir giriyorum, üç iki. Allahu Ekber. Vurdum bir tane.
Tamam gitti Doruk, gel gel. Doruk!
Keseceğiz bunu.
<laughs> Doruk geliyor. Geliyor. Doruk! Doruk! Ya anan amı.
<laughs> Ya bak orada.